Baka ev turu arkadaşlar. Burada ilk başta gördüğünüz gibi şey.
Mangal yakma, barbekü.
Evet. Yalnız bu kuzenimin şey değil mi? Telefonu, ondan yapıyoruz.
Evet.
Burada böyle deniz gibi bir şey. Deniz yani.
Sade. Şezlonglar.
Evet, oyuncaklar. Yok.
Ay.
Bura böyle hani şey gibi.
Giriş.
Evet, giriş diyelim.
İkinci kata gidiyoruz.
Dur dur. Evet, şurada mayolarımız var.
Aynen.
Hani yüzerler ya.
Erkeklerin.
Şurada şöyle ikinci katımıza gidelim.
İkinci kata gidelim.
İşte böyle bu da şey. Hmm, odaların odası mıydı?
Evet.
Evet, böyle çalışma odası, gardırobu. Biz daha yeni yaptık arkadaşlar buraya.
Berk'in odası.
O yüzden bakmayın kıyafetlerimize.
Evet.
Burası böyle oturma odası gibi bakın.
Kamerada biraz koltuğun rengi değişik gözüküyor ama.
Ay. Evet. Şurada şöyle galiba şey.
Teras.
Evet, teras diyelim. Mutfak galiba. Mutfağımız böyle sandalye.
Evet.